Evet, bugün tabii yılın son günü ama yılbaşı alışverişi, hediyeleri henüz tamamlanmış da değil. Hızlı teslimat yapan internet sitelerinde yılbaşı alışverişi devam ediyor.
Aralık ayı itibariyle yılbaşı alışverişi başladı. Hediye almak isteyen tüketicilerin bir kısmı hediyelerini satın aldı, bir kısmı ise son ana bıraktı. Son ana bırakan tüketici için tercih internet siteleri oldu.
Yılbaşı alışverişleri özellikle şu 12. aydaki alışverişlere baktığımızda oldukça arttığını görebiliyoruz. Hızlı teslimat yapan sitelerde artış bugün de devam ediyor. Çünkü gördüğüm kadarıyla bu akşam saat 21'e kadar müşterilerimiz teslimat yapmaya devam edecek. Müşteriler şu anda halen alışverişlere devam ediyorlar. Arka tarafta yoğunluklar devam ediyor.
Hediye tercihlerinde bu yıl kişiye özel hediyeler başı çekti.
En çok artışı şu anda özelleşmiş hediyeler satan sitelerde gördük. %192 bir artış olduğunu görebiliyoruz. Özelleşmiş hediyelerden kastım ürünün içine farklı isimler gönderebiliyorlar, resimler koyabiliyorlar.
Bu yıl internetten yapılan yılbaşı harcamalarında saat ve pırlanta kategorisinde artış dikkat çekti.
Saat satışlarının oldukça yüksek miktarda arttığını görebiliyoruz ikinci sırada. Geçen senenin aynı dönemiyle kıyasladığımızda %147 oranda saat satışlarının arttığını gördük. Onun peşine gelen artışsa bizi de çok şaşırttı. Takı ve pırlanta sektöründe artışı görebiliyoruz. %129 oranında bir artış var. Ve buradaki ürünlere de baktığımızda sepet ortalamaları ortalama 2500 TL ve altı olan ürünlerde bir artış olduğunu görebiliyoruz. Pırlanta satışlarında. En azından bir önceki aya göre şu ay neredeyse 4'e katlamış durumdalar satışları ve bu 4'e katladıkları satışları da son 4 gündür yapıyorlar neredeyse.